Try to make it like you the realest, but who the illest snake? We all know the answer to that, cause niggas feel us, right?
Ya bebeğim, evet.
That's why you don't fuck with the street life.
Dur atacağım onu.
Ama olmuyor ya, atamıyorum ayaklarımı.
Aşağı düşecek şimdi.
Aşağıdaki gelecek, vallahi gelecek.
Onları yemese gerek kalmıyor.
Ya!
Peki dur. Dur. Dur kadar.
Yani bak nasıl yapacaksın biliyor musun? Dur dur, nasıl şimdi nasıl bir çekim yapacağım. Ben böyle gideceğim ya, tam böyle atacağım, burada duraklatacağım, tamam mı? Sonra da böyle atlayacağım, onu devam ettireceğim. Böyle olmuş olacak. <laughs> Öyle yapıyorum ya Nokia'da.
Atacağım böyle takla atacağım.
That's gonna make it hard to smile when
Durakla beni.
Tear that ass out the plane.
Aga dur.
Bakayım nasıl oldu. <laughs> Duraklat onu.
Trying to be the first to
Evet bebeğim, evet, evet, sıra bende. Sen devam etsene.
my head, but I still wear my I don't give a fuck, motherfuckers don't know. They all talking on my You ain't shit without your homeboy.
Deniz kalk Deniz.
But through whatever you see, through all the rain and the pain, you gotta keep your sense of The best you see the remnant, but the rest.
Ananı. Aa, ağrıdı.
One more time. I'ma spit at you some hits that's gonna get at you, be messing with your mind.
Çık oradan koca kafa.
Stop talking quick. Cause you out there running your mouth. You really don't know who you dealing with. Here we go again. How many times do I have to tell you rap cats I have no friends?
Atma.
You still acting.